4 oynuyoruz.
Fakat Berat adlı arkadaşımız kanalın sahibi hesabı sildi, oyunu sildiği için maalesef yeniden başlıyoruz. Yoksa karanlık oradan devam edecektik. Ne oluyor oğlum?
Şimdi onu da şey yaptım. Sen konuşuyordun ya, o yüzden <laughs> durdurdum.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Ay son anda Muslera.
Bu arada kanalın fotoğrafını da değiştirdik.
La kale sayesinde çıktım.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Düşmedi.
Şey bug'ı mı deniyorsun sen?
Aa, orada kaldı.
O şey mi deniyorsun?
Neyi?
Orada şuradan aşağı atınca şey oyun sahibine kilitesi çıkıyor. Biliyor musun? Bak dene.
Orada kaldı. Boş ver, oyun bug'ı. Kalsın o.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Doğru söylüyor. Demir'in kanalına da abone olun arkadaşlar.
Ben her yorumda varım zaten. Bu şu an tabii ki.
<laughs>
Fenerliyim ama.
Galatasaraylı ama Tadic'i seviyor.
Yok.
O zaman niye Tadic koydun? Osimhen koysaydın.
Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe beğensin. Galatasaray yorum yazsın. Galatasaray yorum yapsın.
Fenerbahçe beğensin.
Beşiktaş yorum yapsın. Galatasaraylılar yorum yapsın.
Alamıyorum Galatasaraylı. Arkadaşlar, sizce Muslera mı Mert Günok mu?
Muslera.
Bazıları Mert Günok diyecek. Bazıları da Muslera diyecek. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Aynen öyle.
Kalp atacağım.
Kalp atacağım. <laughs> Opsiyonel kalp atma.
<laughs>
Ya bir bunu giremedim ya. Evet Berat Hanım ne yapıyorsunuz?
Sus sen Demir Hanım.
Sen hasta mısın Demir Bey?
Yok kanka, osuruyorum. <laughs>
<laughs> Osuruyormuş, gördünüz mü arkadaşlar? Demir bile osuruyormuş yani.
Kötü adamlar. Kötü.
Kötü adam.
<laughs>
<laughs> Aa,
Evet, hadi sigma olduğunu poposunu sallayarak video çekip atsın bize.
ne diyor arkadaşlar ya?
<laughs>
Sansür koyacağım senin yüzünden. Gördün mü? Bak refleksine. Hayır. Hocam.
Up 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 oldum ben.
Bak bak şimdi kaleye bak. Gluk gluk. Tun tun tun.
Vay seni aye aye düştük ne hale hale başa bin bela geldi. Geldi sen osurağa geldim geldim. Madem sıçtın çekinme.
Arkadaşlar Demir osurmayı çok seviyormuş da.
Madem sıçtın çekinme söyle. Sınırı çektik aynen öyle. Osurmayı sevenler birliği seçer. Kanka onu osurduğun zaman kalkıyormuş havaya.
Çocuk kişi... <laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar osurduğu zaman havaya kalkıyormuş bir şey.
Uçuyor oğlum. Aa bak osurdu.
Yani ayda bum bum yani.
Oğlum öyle değil, anlamıyorum. Port port zor zor port.
Aa,
Üzüldüm. Belki
yaparım belki.
yapamazsın. Mal mısın oğlum, neyi deniyorsun? Ne sikim sokun deniyorsun sen. Var ya hiçbir şey olmadı.
Hayır. O zaman ben de
Lok lok lok.
olmayanı denerim dermişim.
İmkanı yok.
<laughs> Oradan oraya zor kanka ya.
Poçi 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 sen patata. Şimdi nasıl yapacağım? Ne yapacağım biliyor musun? Ya.
<laughs> Ay gördün mü? Ya olmuyor ya.
Yine
Ben yapmıştım da bir kere o yüzden.
durup durup sana beni dolduracaklar. Yapabilen
Oğlum ne diyorsun ya?
Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına koydum. Ulan tam gerizekalı.
Yaparsam ne olacak?
Ya yarı bak videonun yarısı zaten bununla uğraşman oldu.
Ne?
Videonun yarısı bununla uğraşmanla geçti. Bu topun da bir eli yok mu ya? <laughs> Eliyle kaldı. <laughs>
Yüzde yüz
Aynen.
<laughs> Tekerlek. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Arkadaşlar Demir diyor ki sizi hiç sevmiyormuş. Şaka.
<laughs> Osurdum.
<laughs> Arkadaşlar Demir diyor ki osurmuş. Sana <laughs> o gördün mü?
<laughs>
Sana neyse.
Şimdi suya düşecek.
<laughs> Sus lan.
Şimdi suyun orada kaldı. Pırt zort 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 zort. Çok çok çok. Ona söyleyeyim giderken şu dondurmayı Minecraft dondurmasından götümü yiyeyim.
Bana da alsana.
Götü popo.
Bana da alsana. <laughs>
<laughs> Popo.
Şu gaz ya.
Boklu da.
Arkadaşlar Demir diyor ki bu.
Arkadaşlar Efecan'ın boklu donuna koklamayı 500 milyon dolara tercih ederim.
Eroni'den daha çok küfür ettik.
Eroni guf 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 mu diyor? Guf guf. <laughs> Guf guf.
Yili yili yili.
Yili ne oğlum?
Riv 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 riv. Onu da biliyorsundur herhalde.
Biliyorum. Riv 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 riv. Willy Willy Willy.
Sizin pırtınız var. Yok teyzem. Arkadaşlar.
<gasps> Osurduk. O kadar heyecanlı bir andı ki osurdum yani. Onu hissettim ben de.
Arkadaşlar siz de gülüyor musunuz? Bu çok osurukçu da. Osurmayı seviyor. <laughs>
Osuramadım 2 saniye içinde.
Arkadaşlar 10. kademeye gelince ben bırakacağım. Çünkü bir yere gideceğim.
Çünkü pırt pırt zor zor çok çok çok.
Ama akşam yine çekeceğim.
Pırt pırt zor zor çok çok çok. Bugün kaç tane video attık oğlum?
1000 tane video attık arkadaşlar bugün yani.
<laughs>
Kafam gitti. Muhittin kazma demir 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 demir.
Efendim?
<laughs> Ayağını gıdıklarsan sana 5000 TL.
Oha, ciddi misin?
Yo.
Ben her gün yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şu çocuğun kanalını. Senin kanalın ne? Adı ne?
Kaptan Tadiç.
Kaptan Tadiç'e de abone olmayı <laughs> unutmayın.
Hadi üstüne bir şeyler giyin, çıkıyoruz şimdi. Bak annem.
Evet arkadaşlar, mecburen burada bırakmak zorundayım. Hadi <laughs> görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi.